Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yirmi dört Şubat'ta pazartesi günü yeni bir haftayla beraberiz. Bu haftanın gündemi yorumluyoruna yine birlikte bakacağız. Önemli haberlerimize, piyasa haberlerimize, şirket haberlerimize bakacağız. Sonra endeksin güzelce bir teknik analizini gerçekleştireceğiz. BIST Bank, BIST Sanayi günlükte ve dört saatlikte birlikte bakacağız. BIST yüz tarafına bir saatlikte bakıp dönüş sinyallerini yine birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Altın, kripto, yabancı hisse senetlerine de yine birlikte göz gezdirmeye çalışacağız. Borsanın yine bezdirdiği günlere devam ettiğimizi ifade etmem gerekiyor. Bu gidişatın nereye kadar süreceğini de ana videolar tarafında yine birlikte incelemeye çalışacağız. Bu ara bildiğiniz gibi siyasi ve borsa ilişkilerinin iyice bir araya geldiği, siyasetin borsa tarafındaki etkilerinin çokça arttığı bir dönemdeyiz. Bu yüzden yer yer çok sert satışlar görebiliyoruz. Aynı zamanda bilançolar tarafında da aynı beklediğimiz gibi iyi bir bilanço dönemi gelmediğinin, iyi bilanço döneminin iki bin yirmi beş ikinci çeyrek sonrasında geleceğini ifade ettiğimiz için bilançolarda borsa tarafında bir pump, bir yükseliş yaratamadı, bir hacim oluşturamadı. Bu yüzden de borsada sert satışlar görmeye devam ettik. Fakat ifade ettiğimiz gibi her zaman buralarda iyi analiz artı sabır birleştiğinde eşittir kazanç olarak geri dönecektir ama borsa tarafı uzun vadeli bir yatırımdır. Hemen gelin ilk haberimize başlayalım çünkü iki tane de çok güzel trade şirketimiz var. Biliyorsunuz en son günkü gündemi yorumluyorum bir analizini yapalım. Patek tarafı bizim gündemi yorumluyordaki hisselerimizden bir tanesiydi. Ve hemen hemen baktığınızda yüzde beş küsür civarında bir yükselişi elde ettik. Yani borsanın takır takır satış yediği bir cuma kapanışında biz yüzde beşlik kar marjımızı yine Patek tarafında alabildik. Bu da işte aslında profesyonel trade analizi yapabilmeyi, teknik analizi bilmeyi, konjektürü okumayı ve tamamen rasyonel bilgiyle hareket etmenin ne kadar önemli olduğunu bizlere bir kere daha gösteriyor. Yani şöyle bir kapanış vardı BIST yüz tarafında biliyorsunuz. Biz Patek'te bu kapanış olmasına rağmen yüzde beşi alabildik. Şimdi gelin bir şirket haberlerimize bakalım. Sonra iki tane zaten güzel trade şirketini de birlikte inceleyeceğiz. İlk haberimizde S P K ve Borsa İstanbul'dan sonra İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı hisse senedi piyasalarını yanıltıcı haberlere ilişkin resen soruşturma başlatıldığını ifade ediyor. Tabii ki bunların sonuçları, buradan çıkabilecek hükümler, kararlar, araştırmanın derinleşmesiyle birlikte Borsa İstanbul tarafında biraz daha çalkantılı bir süreç söz konusu olabilir. Bu haberin bilgisinde olmamız gerektiğini göreceğiz ama şu an borsaya bir etkisi çok fazla olmayacaktır. Kararın hareketine göre, yani ilerlemesine göre süreci etkilerine yine birlikte önümüzdeki günlerde bakacağız. İkinci haberimizde üç tane hisse üzerinden tedbir kalktığını görüyoruz. Sona eren tedbirler ve şirketlere baktığımızda Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda açığa satış yasağı ve kredili işlem yasağının bittiğini, Skype Finansal Teknolojiler tarafında açığa satış yasağı ve kredili işlem yasağının bittiğini, Yaprak Süt ve Besi tarafında da hem açığa satış hem kredili işlem hem de emir iptali, miktar azaltımı, fiyatı kötüleştirme yasağının kalktığını görebiliyoruz. Bunlar bu üç şirket için oldukça güzel haberlerdir. Bu hafta dördüncü çeyrek bilançosunu açıklayacak şirketlere baktığımızda günün en önemli haberlerinden bir tanesini görüyoruz. Pazartesi yani bugün Teknosa, salı günü Aselsan, çarşamba günü Enerjisa, perşembe günü Turkcell ve cuma günü Doğuş Otomotiv'in bilançolarını göreceğiz. Özellikle Aselsan, Enerjisa, Turkcell ve Doğuş Otomotiv'i heyecanla beklediğimizi ifade etmemiz gerekiyor. Çünkü bunlar bizim için Oldukça önemli, belirleyici ve portföylerimizde de çokça yer alan şirketler. Bu yüzden bilançoları bizler için çok çok önemli. Bir sonraki haberimizde Cevdet Yılmaz'ın ana hedefimizin enflasyonu düşürmek olduğunu söylediği bir açıklamayı görüyoruz. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz bizim programımız içerisinde ana hedefimiz enflasyonu düşürmek ki şu anda nispeten yüksek. Bu bizim birinci önceliğimiz. Aynı zamanda da istikrarlı ve kapsayıcı bir şekilde büyümeye devam etmek dedi. Şimdi büyüme ile enflasyonu düşürmenin birlikte doğru bir düzlemde olmasının pek mümkün olmadığını her zaman sizlere ifade ediyordum. Fakat burada Cevdet Yılmaz'ın açıklamasından şunu görüyoruz. Evet, büyümeyi de önemsiyoruz ama asıl hedefimiz enflasyonu düşürmek diyor. O zaman bunun bir miktar daha borsaları baskılayıcı yönde olduğunu, bir miktar daha şirketlerin bilançolarını baskılayıcı yönde olacağını ve muhtemelen Mart ayındaki faiz kararının da pas geçileceğinin en azından niyet okumasını şu an için bu şekilde yapabiliyoruz. Zaten bir sonraki anketimizdeki, yani haberimizdeki ankete baktığımızda Finansal Kurumlar Birliği'nin Şubat ayı enflasyon beklentisinin yüzde üç virgül on dört olduğunu görüyoruz. Bu yüzde üç ve üzerindeki enflasyonlar yine Mart ayındaki faiz indirimlerini muhtemelen pas geçmeye zorlayacaktır. Daha aşağılarda üçün aşağısındaki enflasyon verileri de Mart ayında faiz indirimini destekleyecektir. Aslında buradaki önemli nokta aylık olarak enflasyonda ne kadar ilerleme kaydedebildiğimizdir. Eğer aylık olarak iyi ilerlemeler kaydedebiliyorsak bu bize faiz indirimi ve parasal genişlemenin biraz daha rahat bırakılması olarak dönerken, eğer enflasyon tarafında istediğimiz düşüşleri aylık bazda göremezsek bu faizlerin pas geçilmesi ve sıkı para politikasının daha sert sürdürülmesi olarak geri dönecektir diyebiliriz. Bir sonraki haberimizde çok önemli haberlerden bir tanesi olan Trump'ın tarifeleri tekstilde fırsat yaratıyor haberini görüyoruz. A B D'nin Kanada ve Meksika'nın dışında Çin ve A B üyelerine gitmeyi planladığı tarifeler Türk tekstil sektörü için bir ışık oluşturdu. Tekstil sanayicisi ve ihracatçısı dünyanın en büyük tekstil ithalatçısı olan ülkeden pay almak için kolları sıvadı haberini görüyoruz. Türkiye'nin rekabet avantajı olan giyim, araba parçaları ve ev eşyaları gibi sektörlerde pazar payı kazanabileceğine dikkat çekilirken Türkiye'nin özellikle A B D için alternatif tedarikçi konumuna gelebileceği ve tekstil, otomotiv, yan sanayi ve kimya sektörlerinde yeni ihracat fırsatları doğabileceğini belirtiyor. Özellikle burada A B D kendine yeni bir tedarikçi aradığında bunu Türkiye olarak konuşlandırabilirse ki bugün baktığımızda Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Trump tarafındaki ilişkilerin de kuvvetli olduğundan böyle bir fırsatın olabileceğini, bakın şu an olmadı ama olabileceğini öngörüyoruz. Eğer böyle bir şey olursa buradan özellikle otomotiv yedek parça ve yine özellikle diyorum tekstil tarafındaki şirketlerimiz çok büyük avantaj sağlayacaktır. Son dönemde tekstil şirketlerimizin epey değer kaybetmesi, kar üretememesi, Çin'in baskısıyla birlikte burada artık ikincil, üçüncül hale gelmesi söz konusuydu. Eğer bu fırsat gerçekleşirse tekstil şirketlerinde önümüzdeki bir sene iyi yükselişler görebileceğiz. Fakat bunun öyle ha deyince olmayacağını, çok kolay olmayacağını da tekrar ifade etmemiz gerekiyor. Bunun da altını çizelim. Bir sonraki haberimizde ise Bybit hacker'ı dünyanın on dördüncü büyük Ethereum sahibi olduğu haberini görüyoruz. Bildiğiniz gibi hafta sonu Bybit E T H noktasında bir çalıma gitmişti. Yani bir e, kripto para borsası bir hacker tarafından aslında ne yapılmıştı? Hacklenmişti ve bu sayede de bir nokta üç milyar dolar değerinde Ethereum ne yapılmıştı?
Çalınmıştı. Bu çok önemli bir haber. Tabii ki bunun piyasadan çıkacağı düşüncesiyle birlikte Ethereum'da hafif yükselişler gerçekleşti ama tabii ki bu yavaş yavaş yine piyasaya sokulacaktır. Bundan daha önemli odaklanmamız gereken bir nokta, bugün iki bin yirmi beşte olmamıza rağmen hala kripto borsalarındaki kripto varlıklarımızın çalınabilme ihtimali olduğunu, hala tam olarak yüzde yüz bir güvenlikle hareket edilmediğini görebiliyoruz. Mesela her yerde bu hacker faaliyetleri olabilir dersiniz ama bir hisse senedinin çalındığını, bir bankadaki paranın çalındığını yıllardır görmedik, duymadık ama kripto tarafında bu işlerin hala açıkları olduğunu ne yazık ki görebiliyoruz. Bir sonraki haberimizde ise Lila e, Kontrolmatik tarafında önemli bir haber görüyoruz. Kontrolmatik borçluluk oranını korumak için yeni yatırım yapmayacağız adlı bir aslında duyuru, bir söylem yapıyor. C E O'su Sami Aslanhan'dan gelen açıklamalara baktığımızda borçluluk oranının yatırım yapan bir şirket için kabul edilebilir düzeyde olduğunu söylüyor. Bu oranı korumak için yeni yatırım yapmayacağız. Yatırımların faaliyete geçmesi ve etkilerini bilançoda görmeyi bekleyeceğiz dedi. Aynı zamanda borçlanma kısmında ters pozisyonda kaldık. Bu yüzden iki bin yirmi dörtte şirket ciddi bir faiz yükü altında kaldı. Bir nevi faize çalışmış olduk dedi. iki bin yirmi beşte bunu terse çeviriyor olacağız. Amacımız bu yıl yabancı para cinsinden borçlanmak ve bilançodaki T L borçları uzun vadeye çevirmek dedi. Burada yeni borçlanmalarda yabancı para cinsinden borçlanmanın çok sağlıklı olacağını düşünmüyorum. Çünkü döviz tarafında artışları beklediğimiz bir yıla gideceğiz. Ama yeni yatırım harcaması yapmayıp faiz etkilerini düşürebilmeye çalışmanın da kötü bir alternatif olmadığını ifade etmemiz gerekiyor. Devam ederken dört yüz milyon dolara yakın sipariş büyüklüğü olduğunu da yine ifade ediyor ki bu da oldukça güzel bir haber. En azından yönetimin bu yüksek faiz dönemiyle başa çıkmaya çalışan hamleler yapacağını görmek gayet güzel. Son haberimizde ise Lila Kağıt'tan beş yılda beş milyar T L'lik yatırım hedefi görüyoruz. Genel Müdür Alp Öğücü şirket hakkında yaptığı açıklamalarda beş yılda beş milyar T L'lik yatırım programı olduğunu söyledi. Öğücü bunun yaklaşık yüzde on beşini gerçekleştirdiklerini belirterek Erzurum'daki tesisin yıl içinde tamamlanması üzere planlarımız var dedi. seksen bir ülke ihracat gerçekleştirdiklerini belirten Öğütücü yetmiş iki, yüzde yetmiş iki oranında ihracat payını iki bin yirmi dörtte koruduklarının altını çizdi. Bunun yanında G E S ile ilgili yatırımlarda bulunduklarını da ifade ediyorlar ki bu da güzel bir söylem ama işte burada yatırımların faiz maliyetini ya da yatırımları sağlamak için aldıkları finansmanın finansman maliyetini çok iyi hesaplamaları gerektiğini bir kez daha söylemem, hatırlatmam gerekiyor. Gelelim bist yüz tarafına, hızlıca bir teknik görünüme bakıp sonra da iki tane çok güzel trade şirketimiz var. Bunlara birlikte bakacağız. Öncelikle bist yüz tarafına baktığımızda günlük kapanışın dokuz bin altı yüzler seviyesinde olduğunu fakat değdiği seviyelerin dokuz bin dört yüz yetmişler seviyesinde olduğunu görebiliyoruz. Hatırlarsanız daha önceki videolarda dokuz bin dört yüz desteklerinin aktif olduğunu söylediğimizde epeyce ön yargılar vardı. Fakat gördüğümüz gibi cuma günü kapanışta bizim hemen hemen dört beş ay önceden belirlediğimiz dokuz bin dört yüz desteklerinin tekrar aktif hale geldiğini bu noktada ne yapabiliyoruz, görebiliyoruz. Buraya dört saatlikte baktığımızda yapının benzer olduğunu görebileceğiz. Fakat bir saatlikte baktığımızda bu özellikle büyük fitille birlikte son yeşil mumun yandığını görüyoruz. Yani büyük fitilin etkisinin kalkıp son yeşil mumun yandığını ve bir saatlikte göreceli güç endeksinin tam bir dip oluşturduğunu görüyoruz.
Bu bağlamda bir saatlikte bir dönüş olduğunu bildiğimizden günlük bazda yapacağınız trade'leri bir saatlik periyotta hızlı filtreleri kullanarak, hızlı indikatör filtrelerini kullanarak aslında bir trade'e dönüştürebilirsiniz. Ben sizler için yine dediğim gibi iki tane alternatif şirket zaten trade hissesi olarak göstereceğim ama siz de filtrelerinizi buna göre yaparsanız daha hızlı sonuçlar, daha aktif sonuçlar alabilirsiniz. Buradan tekrar günlüğe dönelim ve BIST Bank'la BIST e, Sanayi tarafına bir bakalım. BIST Bank tarafına geldiğimizde kapanışın BIST Sanayi'ye göre daha iyimser olduğunu görebiliyoruz. Kapanışlar on dört bin altı yüz on seviyesinde gerçekleşiyor. Fitille birlikte gittiği yerlerde on dört bin dört yüzler seviyesinde. BIST Bank'la ilgili bir trade beklentimiz vardı ama tabii ki borsanın olağanüstü yediği satışla birlikte bunun da aktifliğini tamamen yitirdiğini ne yapabiliyoruz aslında görebiliyoruz. Burada bizim BIST Bank tarafındaki düşüşlerin daha görece sakin olduğunu, daha görece etkisiz olduğunu bildiğimiz için önümüzdeki dönemlerde BIST yüzün tepki yükselişlerinde BIST Bank'ın büyük rol oynayacağı çıkarımını yapma hakkımız net olarak var. BIST Sanayi tarafına geçtiğimizde ise bu düşüşlerin çok daha sert olduğunu, kapanışın on iki bin yüz endeksten olduğunu fakat fitille birlikte on bir bin dokuz yüz doksan endekslere kadar da geri çekildiğimizi görebiliyoruz. Bu da aslında bir kademe maliyet için her zaman dediğim gibi uygun seviyelerdi. Fakat bunları artık uzun süredir söylediğimizi de ifade etmem gerekiyor. E, altın tarafının ons bazına geçtiğimizde fitille birlikte gün içerisinde iki bin dokuz yüz ons, iki bin dokuz yüz on onslara kadar değdiğimizi fakat kapanışı iki bin dokuz yüz otuz beş onslardan yaptığımızı görüyoruz. Ben hala üç bin ons direncinin kırılmasının yakın vadede olmayacağını, en az bir, bir buçuk, iki ay buralarda bekleteceğini net bir şekilde düşünüyorum. Bunu ifade edebilirim. Buradan hızlıca kripto tarafına geçtiğimizde Bitcoin tarafına bir göz gezdirmemiz gerekecek. Akabinde bir Brent petrolle yabancı hisse senetlerine de bakabiliriz. Hatırlarsanız doksan dört doksan altı bin dolarlar arasında yakaladığımda alım yaparım demiştim. doksan dört bin dolarlarla on sekiz Şubat'ta alım fırsatı verdikten sonra Bitcoin hemen hemen dolar bazlı yüzde altı civarında yükselerek yüz bin dolarlar seviyesine değdi. Ne zaman değdi? yirmi bir Şubat tarihinde fitiliyle birlikte değdi. Burada yüzde altılık dolar bazlı çok güzel bir trade imkanı vardı. Artık bu hacimin yetmediğini görmemiz ve kripto tarafındaki güvenin bir miktar kırılmasıyla yeni hedef destek seviyelerimizin doksan iki bin beş yüz dolarlara kadar geri çekileceğini de ifade etmem gerekiyor. Bu destek seviyeleri daha önce çokça denenmiş bir destek seviyesi, aslında güvenilir bir destek seviyesi, buraya kadar deyip buradan bir fitil yapmasının mümkün olduğunu düşünüyorum. Buradan S and P beş yüz tarafına geçtiğimizde S and P beş yüz ile ilgili görüşümü biliyorsunuz. Ne diyordum? Düştükçe alıp uzun vade beklerseniz para kazanırsınız. E burada yabancının net bir şekilde S and P beş yüzün ve Nasdaq'ın net bir şekilde sağlam bir marubozuyla düştüğünü görüyoruz. Hemen hemen marubozunun boyutu da bir nokta yedi, yüzde bir yedi civarında düşüş var. Bu muhtemelen pazartesi salıyla birlikte aşağıda beş bin dokuz yüz altmış fırsatlarında bize verir. Buradan bir kademe alıp beş yıllık portföylerinizi eklemeniz gayet mantıklı ve akıllıcı olacaktır diyebilirim.
Buradan gelelim nereye? Brent petrol tarafına. Brent petrolde son marubozu kapanışının sert düşüş olduğunu görsek de muhtemelen tekrar yetmiş iki dolarlara değmeden yukarı hareketlerinin başlayıp yetmiş altı dolarların üzerini kendine yer edineceğini düşünüyorum. Bunun da altını çizmemiz gerekir. Şimdi gelin iki tane trade şirketimize. İlk trade şirketimiz olan Ray Sigorta'ya bakalım. Ray Sigorta tarafında özellikle yedi yüz elli liralardan bir şelale düşüşüyle birlikte aşağıda üç yüz otuz liraları destek haline getirdiğini ve burada epey süredir yatayladığını görüyoruz. Ray Sigorta'da bizim çok güzel bir trade sinyalimiz var. Bunu dört saatlikte gördüğümüzde çok daha akıllıca, çok daha sağlıklı bir işlem görebileceğiz. Ray Sigorta tarafında işlemlere girdiğimizde an itibariyle işleme girilebilir bir konumda ama gün açılışıyla ilk etapta bir yarım saati takip etmekte de fayda olacağını söyleyebilirim. Bizim burada kar al noktalarımız üç yüz yetmiş beş lira seviyesi ve yüzde beş buçuk civarında kar marjımız olduğunu ifade etmem gerekiyor. İkinci şirketimize geçtiğimizde ise Türk Hava Yolları'nı görüyoruz. Türk Hava Yolları tarafında fitilin aşağıda üç yüz altı liralara, üç yüz beş liralara kadar hatta indiğini görüyoruz ki bizim üç yüz altı liralarda bir desteğimiz vardı ve hocam buralara çok uzun süre gelmez ya diyorduk. Fakat buraya geldiğini de tekrar gördük. Çok iyi de bir destek seviyesi çizdiğimizi bir kez daha anlayıp kendimizi aslında tebrik ettik. Türk Hava Yolları tam bizim destek seviyemizden dönüp yukarı yönlü hamlesini başlattı. Bu bağlamda bizim dört saatlik periyotta belki aşağıda bir dört günlük Fisher'dan al sinyali beklememizde fayda var. Bugün bir Fisher atıp birlikte de bakalım istiyorum. Hazır canlı canlı videonun içerisinde. Fisher dönüşümümüzü attık. Periyodumuz zaten dört saatlikte fakat bizim Fisher'ı dokuz günlükten dört günlüğe almamız gerekiyor. Açıkçası ben de Fisher'ın dört günlüğünü daha önce kontrol etmedim Türk Hava Yolları'nda. Ama burada çok diplerde olduğunu ve muhtemelen yarın ufak bir hacimle bir al sinyali oluşturacağını düşünüyorum. Burada hedef kar marjlarımız yüzde ikilerle üç yüz on beş liralar seviyesindedir. üç yüz on beşe kadar Türk Hava Yolları'nda trade yapabiliriz ama şunu unutmayın. Eğer hızını alırsa buradan hızlıca üç yüz yirmi liralara kadar hareket edebilir ve kar marjını yüzde dörtlere kadar çıkartabilir. O yüzden burada Türk Hava Yolları tarafında evet işleme girdik. yüzde iki civarındaki kar marjımızı aldık üç yüz on beş liralarla ama güzel bir zincir emir ve stop kaydırma sistemini kullanarak ki bunları da mutlaka profesyonel trade eğitim serisinden öğrenmelisiniz. Gerekirse bir aylık katıl kademe dört üyeliğinizi yapın. yüz elli liranızı ödeyin. Sonra hızlı hızlı bir ayda bütün videoları bırakıp iptal edersiniz katılı beğenmezseniz ama mutlaka profesyonel trade eğitim serisi içerisindeki stop kaydırma mantığını bilmelisiniz. Çünkü stop kaydırma mantığıyla Türk Hava Yolları burada yüzde ikiyi hızlı verirse yüzde dört dört buçuklara kadar trade imkanınızı arttırma şansınız var. Bunu da o yöntemlerde sizlere anlatıyorum. Demek ki iki şirketimiz Ray Sigorta ve Türk Hava Yolları'nda trade fırsatı olduğunu ifade edebiliriz. Katıl kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirin. Canlı yayınlarımız var, katıl videolarımız var. Hep beraber devam ediyoruz katıl tarafında. Profesyonel temel analiz eğitimleri var. Videolara beğeni atmayı, yorum bırakmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Ve bizi diğer sosyal medyalardan da unut, e, takip etmeyi unutmadıysanız yirmi dört Şubat gündemi yorumluyorun sonuna geldik diyebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.